Merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün İstanbul Ataşehir Fatoş'un papuçlarındayız ve işletme sahibi Fatoş Eker yanımızda. Merhabalar Fatoş Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Fatoş Hanım kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
1981 doğumluyum. Üniversitede mimarlık okumuş bir insanım. Doğumdan sonra 2012 yılında çocukla beraber mimarlığı çok fazla yürütemeyeceğimi görüp internet üzerinden ayakkabı satışına başladık. Yaklaşık 3 yıllık bir firmayız. Bu şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz.
Peki Fatoş'un papuçları olarak vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
İnternet üzerinden bayan ayakkabı imalat ve satışını yapıyoruz. Daha çok dünya trendi modellerin birebirlerini ve kendi tasarımımız olan ürünleri satıyoruz. Ürünlerimizin tamamı yerli üretim ve gerçek deri. Bizi piyasadaki firmalarla ayıran en önemli bölüm bu zaten. Fiyatlarımız muadillere göre biraz yüksek gibi görünüyor ama deri oldukları için ve el yapımı oldukları için aslında piyasanın çok çok altında fiyatlarımız.
Peki imalatı atölyenizde gerçekleştiriyorsunuz, doğrudur.
Evet.
Atölyeniz kaç metrekare alan ve alanında kaç uzman personel hizmet veriyor?
70 civarında elemanımız çalışıyor. Yani bu dönemsel olarak değişiklikler gösterebiliyor. 3 aşağı 5 yukarı. 650 metrekarelik bir atölyemiz var. Orada personelimiz, işte modelcimiz ayrı, dikimcimiz ayrı, kalıp ustamız ayrı. Böyle bir ekip olarak çalışıyoruz şu anda.
Peki talep gelme doğrultusunda ürünlerinizi nerelere kadar iletebiliyorsunuz?
Aslında daha önce yurt dışına da teslimatımız vardı ve hani birçok Amerika'dan tutun da Güney Afrika'ya kadar ürün göndermişliğimiz var aslında. Ama şu anda sadece yurt içinde, yurt içi genelinde Edirne'den Ardahan'a her yere gönderiyoruz şu anda.
Fatoş Hanım, sizler gibi hizmet veren birçok işletme var. Bu işletmelerden farkınız nedir Fatoş'un papuçları olarak?
Bizim bir kere demin de dediğim gibi en önemli farkımız gerçek deri ve el yapımı olması ürünlerimizin. İkinci önemli farkımızsa biz tamamen resmi bir firmayız. Birçok sosyal medya üzerinden bu işi yapan insanlar var ama hani ödediğiniz paranın nereye gittiğini bilmiyorsunuz. Size ürün gelecek mi? Aynı fotoğraftaki ürün mü gelecek? Bizim çekimlerimiz tamamen kendi çekimlerimiz. Hepsi benim ayağımda çekiliyor fotoğrafların. Ve bizim ürünlerimizde 7 gün içinde giyilmediği takdirde, üründe deformasyon olmadığı takdirde değişim ve iade garantimiz var. Bu da bizi diğer firmalardan bir tık daha yukarıda bulunduruyor.
Biraz da müşteri memnuniyeti oluyor.
Evet, müşteri memnuniyeti oluyor.
Geleceğe yönelik plan ve projeniz vardır elbet. Bu projeleriniz nelerdir?
Yani şu anda aslında bulunduğumuz yerden çok memnunum. Gelecekte belki bir ihtimal hani dünya çapında bir marka olmaya gidebiliriz. Dünya çapında zincir mağazalar kurmaya gidebiliriz. Ama bu bir sonraki evre, şu an için çok acil olan bir planım dahilinde değil.
İzleyicilerimizin sizlere ulaşabileceği iletişim bilgilerini rica edebilir miyim?
Öncelikle sosyal medyada özellikle Instagram üzerinde aktifiz. Instagram'da Fatoş'un Papuçları sayfasından bizi takip edebilirler. Aynı adres olarak Facebook ve Twitter'da da mevcutuz. Periskopumuz da yeni aktif oldu. Tüm ürünlerimizi www.fatosunpapuclari.com adresinden inceleyebilir. Kredi kartlarını 6 taksit imkanıyla sipariş verebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Bir kadını en çok mutlu eden şey ayakkabıdır. Ne zaman moralleri bozulsa ya da kendilerini iyi hissetmek isteseler mutlaka ayakkabı alsınlar diyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz Fatoş Hanım.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Ataşehir Fatoş'un pabuçlarındaydık. Güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Buradaki ayakkabıların kalitelerini bizler gördük. Sizleri de buraya davet ediyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.